İyi akşamlar değerli takipçilerim. Bu akşam bir tarhana çorbası yapayım dedim. Biraz değişik bir tarhana bu. Şimdi biraz yağ ve bir kaşık salça ilavesini, salçayı iyice kavurdum. Islamış olduğum tarhanayı ekledim. Şimdi onu da iyice kavuruyorum onlarla beraber. Topaklanmaması için tarhanayı sürekli kavuruyoruz. Şimdi mercimeği sadece yıkayıp içine attım ama bu mercimek özel, küçük mercimek diyorlar arkadaşlar. Onlardan, yani pazardan aldım. Bir arkadaştan aldım tarifini. Çok hoşuma gitti. Suyunda tamamen tavuk suyu ilavesi yaptım. Soğuk suyla tarhanamı açtım. Sonra da pişirirken de sıcak tavuk suyu ilavesi yaptım. Sonra o tavukları, diktiğim tavukları da ilave ettim içine. İnanın bana çok güzel, çok değişik bir lezzeti var. Tarhanayı, tarhana zaten kendi başına çok mükemmel bir yemek ama onu çok üst seviyeye taşıdı iyice. Ve arkadaşlar bu bayağı bir kaynadı. Zaten içine çiğ koyduk ya, şey, yeşil mercimeği. O yeşil mercimek içinde pişene kadar tarhana kaynıyor ve daha da lezzetleniyor. Tabii ki kaynayana kadar karıştırıyorum. Hiç bırakmadan. Şimdi üzerine iki kaşık tereyağı, biraz sıvı yağ, bir kaşık da nane attım. Nane yakıyorum üzerine. Lezzeti iyice katlıyoruz yani. Naneyi fazla yakmıyorum arkadaşlar. Hemen şimdi üzerine döktüm. Tabii ki ziyan etmeyiz. İçine çorbayı da dökerekten kalanını da aldım. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel, çok besleyici bir çorba oldu. Tavsiye ederim. Şimdi baharatlarını ilave ediyorum. Baharatlarla sürekli kaynatmayın arkadaşlar. Çünkü o zaman çok keskin bir tadı oluyor. Özellikle çocukları olanlar için tavsiye etmem. Toz biber, kırmızı biber ve karabiber ilavesi yaptım. Bu damak tadınıza kalmış. Şöyle gördüğünüz gibi kıvamı yerinde çok güzel bir mercimek. Bir tarhana.